Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. French Clash Cup'ta şampiyon olan klandaki Dragon King ekibindeki Black Zero'nun ordusuyla efsanelikte saldırılar deneyeceğiz. Daha öncesinde dünya şampiyonu buydu arkadaşlar. Hesap ban yemişti. 31 gün kilit yemişti. Sonrasında tekrardan açıldı. Şu anda 45. sırada. French Clash Cup'a damga vuran eleman bu oldu arkadaşlar. Adam 1,5 dakika fazla, 1,5 dakikadan fazla süre artırarak köyleri üçledi. İlk savaşta yıldızlar eşit olmasına rağmen süreden Dragon King ekibi aldı. Yani savaşın kırılma noktası Black Zero'nun ordusuydu arkadaşlar. İki tane hava saldırısı attılar. İkisi de havadan bu şekilde Cehennem ejderi, ejder, ejderha binicisi, spam ordusu. Bakalım biz neler yapabileceğiz. 3 tane saldırı denedim. Bir tanesi 91'de kaldı. Bir tanesi üçlük attım. Bir tanesinde Zeppelin'i kaçırdım. Zeppelin atmayı unuttum. Tekte kaldım o yüzden. Bakalım 4 saldırı yapacağız sizlerle birlikte. Bu 4 saldırının sonucunda kaç kupa çıkartabileceğiz? Kahramanlar çıkmak üzere. Kahramanlar çıktıktan sonra hemen ilk saldırıya yapıştıracağız. 7 ejder, 6 balon, 2 cehennem ejderi, 4 tane ejder binicisi, 3 tane öfke, kaledekiyle 4, 5 buz, 1 zehir, 1 tane ejderha binicisi, 4 tane de balon. Kaleye alıyoruz. Zeppelin lazım bize. Onu iyi gördük. Zeppelin'i de ayarladım. Ordu çıksın, ilk saldırıya geçiş yapalım. Şöyle bugün de size göstereyim. Yine saçma sapan bir düzen koydum. Ha ben bu düzenleri nereden buluyorum ben de anlamıyorum. Bir tane 99, bir tane üçlük yedim. Yani troll düzen koysam üçleyemiyorlar. Ben düzen seçip koyuyorum, üçlüyorlar. %91, %100, %85 tek yıldız. Şunu da Zeppelin'i unuttum. Zeppelin'i unutmasam rahat bir üçlük olacaktı o da. Zeppelin kaçınca ordu tamamen patates oldu. Ordu çıkar çıkmaz ilk saldırıyla başlıyoruz. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız ilk saldırıya gidelim. İlk saldırı için hazırız. Hadi bismillah gidelim bakalım. İnşallah yine Zeppelin'i falan unutmam. Oo, buraya kaya balonuna giriş yapabilirim bakın. Şimdi kraliçe buradan belediye binasına doğru. Ejderha binicileri kraliçenin olduğu taraftan. Kaya balonunu şimdi gönderdim. Yine unuttum bakın.
Hemen bir buz daha orada. Kral. Şampiyon. Şöyle bir buz. X'e bir türlü düşmedi. Hadi şampiyon. İndir o dedeyi. İndir o dedeyi. Dedeyi indir dedeyi. Son vuruş yaptıktan sonra kalkan atsaydın. Süper olacak. Dixon var, indirin. Lesi ile birlikte. Çok iyi hadi. Hadi koca öküz içeri sok şu orduyu. Cehennem ejderi hava bombasına patladı. Şimdi şampiyon kaya saçar indiriyor. Allah indir lan, bir tane daha vur. Helal be. 1,5 dakika var arkadaşlar, bakın. Şahitsiniz. 1,5 dakika olduğu için bekletiyorum şu anda. Kraliçenin unicorn'u da yok. Kralın özelliğini bekletiyorum. 1 dakika 10 saniye var. O X'ini her türlü almam lazım. Koca öküz duvarları aça aça bizi X'ine ilerletecek. Ordu psikopat bir şey ya. Bak yine kaya balonunu şeyden göndermeyi unuttum. Kraliçeyi orada. Bak kraliçe, bak bak bak. Oğlum şu bir arkadaşlarını bir takip et ya. Niye bırakıyor, yalnız bırakıyorsun sen bu kankalarını? Bak duvar açtılar, hala duvar açacağım diye uğraşıyor bak. Enteresan hatun ya. Aç duvarı, aç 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 aç. Hurra! Hurray! Ve üçlük geliyor. O X'e inse 1,5 dakika kala yine üçlemiş olacaktık. Dark Zero gibi. İlk saldırıda üçlük atmayı başardık. Bakalım kalan 3 saldırıda neler yapacağız. Devam. İkinci saldırı için ordumuz hazır arkadaşlar. Her şey çıktı. Saldırı diyorum. Hadi bismillah diyoruz. Yediğimiz üçlükte 99'un acısını çıkartmamız gerekiyor. Onun üstüne bir de gittik. Pıp pıp pıp. Tek tek aldık. Hemen nereden girelim? Belediye binası. O tarafta. Çaprazlamasına girsem. Kraliçenin o taraftan gireyim. Şöyle cehennem. Tamamdır. Direkt büyük orijin özelliği.
Bir buz. Merkezde bir buz. Kral kraliçe. Şurada bir buz daha. Şimdi şampiyon. Şöyle bir buz daha. Gelin artık. Merkezdeki tekli cehennem kulesi mahvetti bizi ya. Şöyle bir öfke. Kral kraliçe içeriden doğru ilerliyor. Kralın özelliğini kullandım. Hadi cehennem ejderi indir şu tekliği. Sen daha önce başladın almaya, süpersin. Hadi şampiyon. Kalkanı fırlatıyorum. Üçlük gelmeyecek. Rakip şampiyona yakalandık. Şaka gibi ya. Vallahi billahi. Kral bak. Orduya hala tam alışamadım. Ejderleri salıyorum. Ejderha binicisini salıyorum. Tam kral kraliçe atmayı unutuyorum falan böyle. Değişik tarzda bir sistemimiz var. Olsun, sıkıntı yok. %87'de mi kalıyoruz? 87'de kalıyoruz. Orada problem yok. Bende problem. %88. Hadi be. Güzel. Orduyu tazeleyelim. Bir tane daha sakince saldırı atmayı deneyeceğim. Az önce gördüğünüz 1,5 dakika artıyordu. İşte panik olmaktan yapıyor. Ya kolay görünüyor ordu. Çok kolay görünüyor ama denediğinizde büyüleri falan atamıyorsunuz. İşte kral kraliçeye gönderemiyorsunuz. Alışma süreniz lazım. Yani bir denemeyle iki denemeyle hemen vazgeçmemeniz lazım ordudan. Bir hafta falan deneyeceksiniz orduyu. Tam böyle kavrayacaksınız. Ondan sonra pataküte pataküte indirmeye başlarsınız. Üçüncü ordumuz çıksın, devam edelim. Üçüncü saldırı için de ordumuz hazır. Bakalım hadi. Bu sefer sakin bir saldırı bekliyorum kendimden. Hadi bismillah. Üçüncü saldırıya gidiyoruz. Güzel bir düzen aç. Belediye binası dışarıda yine. Kraliçe taktiğini burada da uygulayabilirim. X-ray var. Şu taraftan gelsem. Oo, kaya balonu almamışım. Bu kötü oldu işte. Kaya balonu alsaydım süper olacaktı. Şuradan havan topunu keseyim ben. Şu köşeyi keseyim. Büyük orijin özelliği.
Bir buz hemen merkezde. Yanlış attım. Bir buz daha. Bir buz daha. Zehir büyüsü. Kralın özelliği. Merkezde bir buz daha. Kartal topunu indirdik. Kral bayağı bir temizledi. Önünü açarak gitti. Kaya saçar var yukarıdan. Rakip kraliçeye yakalamaman lazım. Bir buz ayırsaydım keşke ya. Yakalamaman lazım dedim ya, inadına yakalandı bak. Vur kaya saçara vur. Dede vur dede, ejderha binicisi. Ejderha binicisi taklaştı. Baykuş kaldı. Kral tanklamasında kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. X'yi girişte şüphelendiğim X'yi gitti bana savaşın sonunda maraza çıkarttı bak. Orduyla güzel yüzdeler alıyorum ama bir türlü tam oturtamadım. Orduyu salma şeklimde bir sıkıntı olabilir. Kalemle çok yakın salıyorum orduyu. Black Zero biraz daha dağınık salıyor. Adam büyük ordu özelliğini kullandığında bütün ordu çemberin içinde oluyor. Arkadaş adam iyi saldırıyor ya. %93. Son saldırıda neler yapacağız bakalım. Son saldırı için gidelim, hadi bir ışık atalım artık ya. Değil mi? Tadından yenmez. Son saldırı için de ordumuz hazır. Kahramanlarımız çıktı. Bu sefer kaya balonunu aldım peşinen. Zeppelin'i de aldık. Hadi gidelim. Hadi ilk saldırıdaki gibi saldırı yapalım artık ya. Oo, buradan buraya çapraz girebiliriz aslında bak ha. Oradan çoktu. Püskürtücü belediye binasına tarafına bakıyor. Bu taraftan girersek püskürtücü bize çok sıkıntı çıkartmayacaktır. Merkezdeki her türlü buz atmamız lazım. Belediye binasını indirebilmek için. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Kral, kraliçe. Büyük korucu özelliği. Şöyle bir buz. Şampiyon. Bir öfke daha. Kraliçe hadi kraliçe.
Tek cehennem kulesini ya geç kaldım bak yine. Kraliçenin özellikle kullanıldığı şampiyon geliyor. İskeletlere yakalandı. Atsana oğlum kalem olan kalem. Şampiyonun kalkanını fırlattık. Kaya saçar ve rakip kraliçe var. Var ya, temizlik işlemi için asker yok kenarlarda. En düşük yüzdemiz bu oldu. Çok saçma saldırdım ya. Buzları çok erken harcadım. Abi adam yapıyor işi. Biz yapamıyoruz. İlk saldırıda şansımız yaver gitti ama sonrasında patatese bağladık. Çok fazla süre arttırıyorsunuz fakat dediğim gibi büyüleri yanlış kullandığınızda şekil bu şekilde oluyor arkadaşlar. İlk saldırıda nasıldı? Şimdi nasıl? Hala panik yapıyorum. Bu ordunun öncesi sonrası yapacağım. Yani uzun zaman önce bunu yine kullanıyordum ben. Sonra bırakmıştım. Tekrardan alışma süresi var. O alışma süresi bittikten sonra tekrardan bir saldırı atacağım bakalım. Alıştıktan sonra neler yapıyoruz orduyla. Adam turnuvada Dragon King ekibi full atmıştı. Rakibi kimdi? Questfin miydi? Questfin de herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yok pardon, Space Station. Dragon King vs Space Station %81'de kalıyor saldırı.
Bu videoluk
Bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.